Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Vegas Vegas işte. Bunu oynayacağız. Ben biraz oynarım. <laughs> Hatta biraz değil. Neyse.
Helikopteri almaya çalışacağız.
Helikopter almak çok kolay. Bakın arkadaşlar. Bir sürü silah var. Hemen helikopter alalım. Uçmayayım sakın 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 sakın.
Üçüncü bir kere ben az önce deniz bu evet sen anlat, benim anlatasım gel.
Arkadaşlar bir hoş.
Oo.
Arkadaşlar bir uçtu Alperen.
Denize uçtum, denize denize nereye uçacağım?
<laughs> Denize uçmadı yerden atıyor.
Boğuluyordum orada ya.
Burada burada uçuyordu.
Uçağa bas şey yapsak mı acaba?
Uçağı alacağım ben bu sefer ya.
Tamam.
Uçağı alak arkadaşlarıma göstererek. Hep helikopter yapıyorum ben zaten. Bazen de oraya uğraşmak istemiyorum. Bas. Oh, oh. Hadi hadi hadi. Ama bu bunu kullanmak biraz şey işte.
Oradan hani şeyin üstüne inelim mi?
Neyin?
Helikopterin üstüne.
Yok. İnemeyiz. Çünkü buna yer yok. Hem insan insan insan.
Yavaşça gitsin o zaman.
Abi sonra abi en yavaşı bu. Ve düşüyor uçak.
Ben sana motoru kapat mı dedim Enes.
Ama uçuyor bak.
Ana gerçekten acayip bir şey. Ya az yine motoru aç, sonuna kadar açma. yüz kilometre basmasın. Tamam, yavaş yavaş git. Ya oraya demiyorum.
Abi bir tık var.
Askeriye.
Abi boş ver ya. İn şuraya bir. Dur ben askeriye gideceğim. Ya da gitmeyeceğim.
Bizimkiler konuşuyor Enes. Bizimkiler konuşuyor arkadaşlar. Hiç şey yapmaya gerek yok Enes.
Arkadaşlar, arkadaşlar hiçbir videomda böyle bir şey. Her her videomda oldu aslında bu. Değil mi arkadaşlar?
Bir de köpük var.
Evet bakın avlıyor. Diğer videomdaki gibi. Kaçmasana uçak.
Uçak bizi sevmiyor. Oğlum bu oğlum daha çalışmaz mı öyle giderse bu?
Çok gitti.
Ne daha çalışmaz.
Arkadaşlar. Öldürek mi askerleri?
Ya yok oğlum. Biraz beklesin.
Askerleri öldürmeye.
Oğlum öldürmeyelim ya. Peşimize takalım. Polisten kaçmak gibi. Düşün.
Ama polisten kaçmak çok kolay. Oho.
Olsun oğlum, biz de beş yıldız yaparız.
Aha, bir helikopter. Ay helikopter dedim.
<laughs>
Bu niye donmuş? Hiç. Umarım bana bir şey yapmaz. Bir şey yapacak mı bana amca?
Ne amcası sana?
<laughs> Yürüyerek gidiyor.
Gerçekte kaçar giderdi. Ama yürüyerek gidiyor.
Bak yürüyor. İşte ne haber?
Kafasına koy bir tane.
Öldürür. Zaten vurunca onların kiminde silah oluyor. Şu çok canlıyım alayım. Bunu mu alayım? Çok canlıyı alıyorum.
Çok canlı ya bence ya. Bu şey biraz iyi.
O hızlı ama canı yok. Neredesin Vegas? Hı, şuradan mıydı bu? Yok, tam tersi. Hop, benim yöntemlerim var.
Ve yöntemin işe yaramadı. Araba kayıyor. San şeyden düşer gibi, kaydıraktan.
Dostum motosikletini ver.
Oğlum kaç kaç çabuk ol. Bunlarda şey çıkıyor.
Yani kaçmasını.
Ama adam ayağa kalkıyor, aniden yere düşüyor. Yürüdü lan bu sefer.
Çok balliyim arkadaşlar.
Hadi oğlum bıçağı yerine sok.
Tek de tek. Adam hala orada yürüyor. Vur bir tane adama. Vuruyor. Hı. Level atladım yine.
Level şeyini at, şey bassana. Yok ya, ya da sonra basarız.
Abi on level falan olunca. Arkadaşlar helikopteri almaya polis geldi. Arkadaşlar size askeri hareket yapmak isterdim. Ben yapabiliyorum da şey bunda olmuyor herhalde. Kötü çarptım.
Nasıl çarptın ya?
Kötü çarptım. Ama bu aracı almak.
Şu aracı alsana.
Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam.
Oğlum bizim köpek gibi nasıl çağırıyorsun ya?
Üstünde sen bizim köpüğü çağırmıyordum ki. Çünkü.
Enes.
Aha adam bana dalmaya çalışıyor. Arabaya çarptı. Adam silahını çıkardı, ben de düştüm. Abi demin ne oldu?
Ben de anlamadım. Ama canımız gitmedi. Oğlum şey, şunu yerine sok.
Suya düştü. Mutant canavar geliyor.
Bir şeyler mi satın alacağız?
Yo.
Keşke şu reklamlar çıkmasa oyun oynarken.
Evet. Ay. Ay. Ay ya yine çıktım ya. Heh. Ne alacaktım ben? Ee, nerede bu silah? Ekip. Bunu neyin al? Aha. Tamamdır. Düşmanım nerede? Benim tam sıkacağım. Neredesin? Buradayım. Neredesin?
Keşke araba gitmeseymiş.
Abi araba.
Şey, ana zaten buradan çıkabiliyormuşuz. Oğlum çıkabiliyoruz oradan. Daha ne düşünüyorsun?
Çıkamayız.
Şurada bir şey var ya, tümsek.
Buradan çıkarız ama. Çıkamayız. Şurada yerden çıkarız ama oraya da gitmek istemiyorum. Uğraşmak. Nerede şu düşman? Hala peşimden koşuyor galiba. Nerede oğlum? Aha orada. Vurmayacağım sana mermi, sana mermi harcayamam. yedi dakika bile olmuş. yedi dakika.
Koca askeriye neyle gidiyoruz Enes?
Yürüyerek gidiyoruz. Böyle mantıksız bir şey yok.
Askeriye de herhalde yumruk ata ata, göbek ata ata gideceksin herhalde.
Arkadaşlar. E, bugün bu videoda e, şey yapmayacağız.
Ne yapmayacağız?
Çalmayacağız araba. İşte çalmayacağız helikopteri.
Bu sefer ne yapacağız?
Niye diye sorarsınız arkadaşlar. Aha adamı öldürdü. Sakın.
Polis geldi.
Çık. Al tabancanı. Gel gel. Tak. Ne sen de mi? Tak. Alayım parayı. Al şunu da. Bana bulaşanı öldürürüm. Tabii bana hiç kimse bulaş. Yine mi geldi acaba? Arkadaşlar bye. Bye.